Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Mughals'la Hedef 1500 serimize, daha doğrusu Timur'la başlayıp Mughals'la devam ettiğimiz 1500 serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son bölümde Mughals'ı kurup bitirmiştik diye hatırlıyorum. Şimdi hemen estate'lerimizi ayarlayalım. Yine bayağı oldu ben bu oyunu oynamayalı. O yüzden ben de tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle Brahmanistlere gelelim. Şu Religious Unity'yi vereni almak istiyorum. Çünkü Religious Unity ile kafam hani yorulmasın istiyorum. Şöyle bakalım ne kadar Religious. %86 bayağı iyi bir şey bu arada. Tabi daha iyi olursa daha iyi olur ama yapacak bir şey yok. Bir de şunu alsak yeter. Şunu almıyorum ben. Çünkü topraklarımı convertleyebilirim. Onu aldığınız zaman arkadaşlar toprakların dinini değiştirmiyorsunuz ama bunun karşılığında da hiçbir eksi almıyorsunuz farklı şeylerden. Şurada special unitleri alacağım size göstermek için. %5 Crownland'e değer mi? Bence değer, hiç sıkıntısı yok arkadaşlar. Onun dışında burada Land Leader Fire alabiliriz. Yani Army Tradition şu an benim için o kadar da önemli değil. O yüzden alabilirim bunu. Burada Development Cost'umuz var. Hemen onu da alalım. Onun dışında alabileceğim bir şey var mı? Şunu alabiliriz. Bunları genel olarak şuradaki loyalty'yi arttırmak için alıyorum. Estate'lerle ilgili arkadaşlar rehberim var zaten, izleyebilirsiniz. Bir de bir tür satsak güzel olur ya. Şöyle bir ay bekleyelim, sonra satalım topraklarımızı. National Tax'i de alalım şöyle. Bakalım bir 866 tamamdır abi, alabiliriz bunu. Daha sonra şu an yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Bence estate'lerimiz de şu an gayet güzel zaten, hepsi de çok mutlu. Şöyle size az önce bahsettiğim special unit, yani özel birimleri hemen basalım bir göstermek için arkadaşlar. 4 birim basabiliyoruz çünkü o sizin force limitinizle crownland'inizle alakalı bir şey. Şöyle bakalım ne özellikleri var, onu da göstermiş olayım. Bu arada şu an ben truce'larımın bitmesini beklediğim için savaşmıyorum. Hani yoksa burada şu an sizin Mughals kurulduktan sonra durmamanız lazım. Yani size durmak haram oluyor. Şöyle 4 birim askerimiz basıldı. Şöyle incelediğiniz zaman bunlar bayağı güçlü askerler bu arada. Mesela ben o yüzden Mevar'ı çok seviyorum. Bu ne veriyor abi size? Morale of Armies artı %5 veriyor. Reinforcement Cost eksi 50 veriyor ve Regiment Drill Cost eksi 25 veriyor. Özellikle şuradaki %5 moral gerçekten çok güzel. Hani yani çok güzeller bence. Bunları da zaten savaşlarda kullanacağız. Bundan sonra ben şöyle hatta zaman dediğim gibi ilerleteyim çünkü pek umurumda değil şu an. Arkadaşlar bundan sonra hiç durmadan ilerleyeceğiz. Onun dışında artı 3 Advisor kesinlikle alabilirsiniz. Paranız yetiyorsa tabii ki de. Benim param yettiği için alıyorum. Bakalım ekonomimiz ne durumdaymış bu arada. Şu an artı 20 kazanıyormuşuz. Ki bayağı iyi advisor tutarak yapıyoruz bunu. Onu da unutmayın hani. Osmanlı bizimle ally'lığını bozmak istiyor galiba. Doğru mudur? Yok, Malva bozmak istiyormuş. Ne kadar? %0 mı? %0'sı seninle ufak bir şey yapsak düzelir bence. Şöyle bir Trade Favors to Trust yapalım. Bence düzelir. Aynen düzeldi.
Neyse arkadaşlar, şimdi size neden durduğumu beklediğimi açıklayayım. Benim şurada bayağı saçma sapan truce'larım var. Onların hepsinin bitmesini bekliyorum. Hani başka hiçbir sebebi yok şu an beklememin. Onlar bittikten sonra durmadan savaşlarımızı zaten yapacağız. Bu arada ilk idea gelmiş. Burada admin veya diplomatik almanızı tavsiye ederim. Hangisini ilk alalım diye soracaksınız. Aslında bu tamamen değişiyor. Sizin kralınıza bağlı. Şimdi mesela benim kralımın admin puanı 1. Diplo puanı 4. Ya benim şu an diplomatik idea almam daha mantıklı. Ama bunu alırsam da vasallarla büyümek zorundayım. Bunu da unutmayın yani. Onun da öyle bir bedeli var. Hani bu bir tık size kalmış bir şey. Ben şimdi diplomatik alacağım. Ben zaten genel olarak da diplomatik ideasını daha fazla sevdiğim için benim için çok sorun yaratan bir durum değil. Ama siz kesinlikle admin de alabilirsiniz. Zaten birini alın arkadaşlar. Diğer idea'da da kesinlikle ikincisini almak zorundasınız. Yani sırası o kadar da önemli değil. Şimdi arkadaşlar 3 sene boyunca hiçbir şey yapmadan oturduk bekledik. Sadece şuradaki küçücük bir devlete saldırdım. İşte burada şunu anlatmak istiyorum. Ben bu oyunu çok fazla odaklı oynamadığım için, bir tık rehber dozunda oynadığım için yani 3 senede normalde 30 toprak bile fethedebilirsiniz ama ben bunu yapmadım çünkü o kadar abartmaya gerek yok. Şimdi ama yavaştan yavaştan savaşlarımıza başlayalım arkadaşlar. Burada şu Multan devletine saldıracağım. Yanında Delhi falan geliyor ama hiç sorun değil. Delhi ile truce'umu azaltmak için de bu gayet iyi oldu zaten. Şöyle hemen şuraya inelim. Bu savaşı hızlıca bitirmeye çalışacağım. Dediğim gibi Delhi falan çok kolay hedefler normalde. Bu savaş bittikten sonra da arkadaşlar Mevar'a saldıracağım. Yani hiç durmadan ilerleyeceğiz size anlattığım gibi. Burada Multan Savaşı bitmek üzere ve Mevar çok güçsüz durumda. O yüzden direkt Mevar'a da savaş açacağım. Çünkü gerçekten çok güçsüz arkadaşlar. Şöyle direkt ordularınızla işgal etseniz yeterli olacaktır. Delhi'de düşmek üzere. Delhi düştükten sonra Delhi ile de White Peace yapacağım. Bakın parasını bile almayacağım. Çünkü direkt saldırmak istiyorum buna ve yok etmek istiyorum. Hatta burası düştü. Başkentin düşmesine gerek bile kalmayabilir ki kalmadı. Direkt White Peace'imizi yapıp burada bitirebiliriz bu savaşı. Dediğim gibi 5 sene sonra direkt tamamen bitireceğim. Eğer siz ekonomik olarak sıkıntı yaşıyorsanız tabii ki de parasını da alabilirsiniz. Şöyle Multan'ı da full annexiyoruz arkadaşlar. Zaten topraklarında claim'imiz vardı. Hepsini de böyle core'layabiliriz. Arkadaşlar burada böyle bir event geliyor. Mughal olarak oynuyorsanız kesinlikle Court of Ali gelecek. Burada benim tercihim Üzbek'i tabii ki de primary culture'ınız yapmamanız. Çünkü yani bunun tabii ki de size <laughs> zararı oluyor arkadaşlar. Neden primary culture'ınız yapasınız? Çünkü Özbek topraklarıyla pek bir alakamız yok açıkçası. Tabii bu Timur'un Özbek soyundan gelmesiyle alakalı bir şey. Ama dediğim gibi eğer roleplay yapmak istiyorsanız tabii ki de onu da seçebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bilmediğiniz bir mekanikse burada ticaret bölgelerine kendi tüccarınızı yollarsanız burada şuradaki seçeneği tıklayabiliyorsunuz. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Buradaki toprakları sizin dininize çevirme. Bunu tüccar aracılığıyla yapıyorsunuz. Herhangi bir atıyorum şey yollamanıza gerek yok. Misyoner yollamanıza gerek yok. Bu genelde olan bir şey bazı bölgelere özel. Bu Hindistan'da dahil bunlara. Afrika'da da yapabiliyorsunuz mesela bunu. O yüzden gayet güzel bir özellik. Onu da kullanmanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar şöyle Mevar'la olan savaşımı da çok uzatmadan bitirmek istiyorum. Burada bütün claimlerimi alacağım. Ayrıyetten şuradan bir snake attım ki şu coğrafyayı da ilerleyebilelim diye. Başka hiçbir şey almak istemiyorum bu savaştan da. Şöyle gördüğünüz gibi barış anlaşmamızı yaptık. Şuradaki devlete de hemen Spy Network'ümü yolladım. Çünkü direkt oraya da savaş açacağım. Bakın buralara kadar arkadaşlar ne zorlandığım bir savaş oldu ne de 5x'ten bir saniye aşağı indim. Çünkü hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi burada Sirhind'e saldıracağım ama Sirhind'in alayı Çağatay. O yüzden Çağatay'a Sirhind'de olan alaylarını bozmasını istiyorum ki bozdu gördüğünüz gibi. Daha sonra burada Sirhind'e dalıyorum. Bengal'li ally, Bengal güçlü mü? Kesinlikle güçlü. Ama yani çok güçlü olduğunuz için hiçbir şeyden korkmanıza gerek yok arkadaşlar açıkçası. Şöyle direkt savaşımızı başlatabiliriz. Sirhind'i seçelim buradan. Diplomatımız yokmuş. Hemen onu bekleyelim. Bengal'den parasını alabilirsiniz. Bengal çok uzakta olduğu için hani onunla White Peace yapmanıza gerek yok. Bengal'in gelmesi iyi bile olabilir yani sizin için. Hatta bir ordumuzu da şöyle Bengal'e yollamaya çalışalım. Şu şekilde Bengal'in bütün parasını alıp savaştan çıkarıyorum. Daha fazla bir şey almama gerek bile yok. Şöyle Sirhind'den de full anekse alıyoruz ve bu savaşı da bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an daha hızlı ilerleyebilirdik ama ben bu rehberi bir tık daha sakin bir şekilde yapmak istiyorum. Yine de gayet güzel ilerledik, onu da söylemek istiyorum. Burada bayağı bir boş kaleniz falan olacak. Bunları da silerseniz güzel olur. Çok fazla para kaybettirir çünkü size. Şöyle mesela şuradaki kale bayağı boştu. Delhi'ye de bir tane kale inşa etmeyi unutmayın. Çünkü sürekli AI gelip burayı işgal etmeye çalışacak ve hani kanser olacaksınız. O yüzden bir tane kaleniz başkentinizde olsun. Onun dışında tamamen opsiyonel. Burada şu savaşı devam ettiriyorum ama ben hiç durmak istemediğim için şimdi yukarıdaki devletlerle savaşarak topraklarımı genişletmeye devam edeceğim. Ayrıyetten Arap Yarımadası'nda da ilerlemek istiyorum. O yüzden şurada bir 10k asker bastım. Bu 10k askerle de burada ilerlemiş olacağız arkadaşlar. Şöyle önce Davaşir'i çıkartalım. Ondan sonra diğer devlete odaklanırız. 10k büyük ihtimalle yardımcı olacaktır size Arap Yarımadası'nda sadece. Delhi ile olan truce'umuz bitmiş. Direkt Delhi ile olan savaşımızı da başlatabiliriz. Burada istediğiniz kişiyi çağırın arkadaşlar. Hiç önemli değil. Çağatay'la çok fazla favorum olduğu için her yere çağırıyorum ben zaten. Hatta buna da çağıralım zaten, dediğim gibi hiç önemli değil. Burada yine her zamanki taktiğimizi uyguluyorsunuz arkadaşlar. En yüksek development toprağı seçin ki daha kolay, daha fazla toprak alabilirsiniz. Şurada ben bu toprağı seçtim. Onun dışında şunu şöyle çağırmaya gerek yokmuş. Daha sonra burada direkt bu adama ordularınızı yollayabilirsiniz. Onun dışında burada ben kuzeyden de ilerleyeceğim. Burada biliyorsunuz Nepal kabileleri var. O kabileleri de hemen halledelim. O konuda biraz yavaş olmamın sebebi Delhi ve Sirhind'in full buraları koruma altına alıyor olmasıydı. Onlarla truce'umu arttırmak istemediğim için de hiçbir şey yapmıyordum. Ama şu an yapacağım. Şu an artık hiç durmadan buralarda da ilerleyebiliriz. Hatta zaten AI şu an fark etti. Ordularını hareket ettiriyor ama hiçbir kurtuluşun yoktu artık senin. Diğer ally'ın kimmiş senin? Şuymuş. Tamam, onu da co edebiliriz o zaman.
Bayağı bir ülke geliyor ama hiç önemli değil. Bundan sonra dediğim gibi durmak yok bize yani. Bu arada gençler Mughals olarak Siklin'e geçebiliyorsunuz. Bu tarihlerde bir event gelecek ama ben geçmeyeceğim <laughs> yine dediğim gibi. Çünkü Mughals gayet güçlü bir ülke, güçlü bir dini var, güçlü bir government reformu var. Hiç bunu zorlamanıza gerek yok. Bu arada ben admin konusunda bir tık sıkıntı yaşarım sandım ama admin konusunda bayağı iyi gidiyorum. Yani ben şu an diplomatik idea aldım. Dediğim gibi ben genel olarak seviyorum bunu. Her zaman her videomda söylüyorum. İdea videomda da anlattım. Ama siz tabii ki de alabiliyorsanız alın abi admin ideasını. O da çok iyi yani. Ben şu an dediğim gibi kendi seçimimi diplomatik idea'dan yaptım. Delhi ile olan savaşınızı istediğiniz zaman bitirebilirsiniz arkadaşlar. Alabildiğiniz kadar toprak alın. Dikkat edin, Malva'ya hiçbir şekilde toprak vermeyin. Bu anlaşma güzel gibi. Hatta daha fazla alabiliriz. Ben şöyle bir tık zorlayayım bakayım. Şöyle %100'lük alıyorum ve hepsi benim claim'im olduğu için herhangi bir sorun yok. Bence şu an gayet güzel oldu. Şöyle barış anlaşmamızı yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gitgide büyüyoruz. Bu toprakların çok yüksek development'ta topraklar olduğunu hiç unutmayın arkadaşlar. Hani normalde şurada aldığınız 15 toprak falan şurada 7 toprağa denk geliyor. O yüzden bence gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Eğer sizin ilerlemeniz de bu boyuttaysa bir sıkıntı yok. Daha iyi olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Bunu söylüyorum size. Biraz daha oyunun hızını azaltmanız lazım ve dikkatli oynamanız lazım. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü siz şu an bu coğrafyadaki en güçlü devletsiniz. Sadece kime saldırırsanız onu yok edeceksiniz. Hani o konuda dikkatli olmanız lazım. Onun dışında herhangi bir şey yok. Şu kuzeydeki kabilelerin de neredeyse hepsini bitirdim bu arada. Paranı istemiyorum o zaman ya. Vermesen de olur. Onun dışında şöyle bir bakalım. Din sekmemizde corruption çekebiliyormuşuz. Hemen corruption'ımızı alalım. Şuradan aşağı indirelim. Gayet güzel. Ya ben oyunun başından beri hiç borç çektiğimi de hatırlamıyorum. Zaten çekmişsem de videoda görünüyordur ama gerçekten hiç hatırlamıyorum ve bence hiç kullanmadım. Bir de şu an ben Malva ile olan ally'lığımı bozacağım. Çünkü benim bu ally'lığı tutma sebebim genel olarak koalisyon yememek ve boş savaşlarda yardımcı olmasıydı. Ama şu an zaten benim gerçekten hiç ihtiyacım yok. Ne koalisyona hani güçleri yetiyor rakibin, ne de burada benim bu adamın küçük savaşlarda yardımına ihtiyacım kaldı. O yüzden şu an gayet iyiyim. Şöyle kuzey kabilelerine neredeyse hepsini full annex diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet yakışıklı bir ülkemiz oldu. Şöyle içimizdeki küçük devletler vardı. Acam'dır, Ardabil'dir, İsfahan'dır, Muşaşa'dır. Bunların hepsini şu anda anneksliyorum arkadaşlar bu arada. Onun dışında şöyle Baluchistan'la bir savaşa girmiştim. Hemen o savaşı da bitirelim. Baluchistan içimde böyle çok büyük kalmıştı. Hani ne gerek var diyordum. O yüzden bu savaşı açmıştım. Şu an gördüğünüz gibi bu anlaşmayla da Baluchistan'ı bitirebiliriz. Hatta şurada şöyle saçma sapan bir toprağını bıraksak bence yeterli olacaktır. Seni de alalım. Şöyle full parasını alabildiğimiz kadar parasını. Hatta hiç parasını almayalım. Saçma sapan ally'lıklarını bitirelim. Şu anda toprak sınırlarımız böyle biraz daha güzel durdu gibi. O yüzden bu <laughs> anlaşma benim için önemliydi açıkçası. Şöyle şurada Karakoyunlu'yla şu barış anlaşmasını yapacağım. Bu barış anlaşmasını yapma sebebim de şu. Estate'lerden bir görev aldık arkadaşlar. Burada şu iki toprağı almamızı istiyordu.
O yüzden şu iki toprağı da alacağım. Daha da uzatmayacağım çünkü biraz Hindistan'a yönelmek istiyorum. Hani burada vakit kaybetmek hiçbir şekilde istemiyorum. İsterseniz bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Son 12 senemiz kalacak bir sonraki bölümde. Bu bölüm ben çok fazla fetih yapmadım. Dediğim gibi biraz daha chill oynamak istedim. Rehber tadında olduğu için, yoksa gerçekten bütün Hindistan'ı bile fethedebilirsiniz. 30 senelik saçma sapan bir sürede. Çünkü siz güçlü bir Mughalsınız. Dediğim gibi çok fazla uğraşmak istemedim. Burada claimlerimle oynamak istedim. Onun dışında bir tane görevde çok takıldım. Mughals'la ilgili detayları falan her şeyi anlatacağım zaten. Şu görevi almak için çok uğraştım ama bir türlü alamadım. Bir otonomi düşmedi bir toprak. Bu bayağı bir unlucky'ydi. Ama yapacak bir şey yok. Bu görevlere de odaklanacağım. Çünkü Mughals görev ağacı çok garip ve çok zorlu. Bayağı bir agresif oynamanızı istiyor ki aktive etmek için arkadaşlar. Her neyse, dediğim gibi güzel ilerledik bence. Diplomatik ideamı bekletiyorum şu vasalları annexlemek için. Tahminimce onu tamamen yeriz diye tahmin ediyorum ama onu da tabii dediğim gibi bir sonraki final bölümünde görecek olacaksınız. Mughals'la ilgili düşüncelerimi, her şeyi diğer bölümde belirteceğim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.